Zeynep neredesin? Zeynep nerede yine ya? Bu kız hep saklanıyor. Yağmur, Zeynep burada mı?
Hayır, nerede?
Nerede bu kız?
Allah Allah.
Sesi çıkmıyor.
Ben de merak ettim şimdi.
Kesin bir işler peşinde. Hey, salondan geliyor ses.
Zeynep.
Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep, Zeynep. Ojeyi sen mi aldın? Doğru söyle. Aç ellerini bakayım.
Sen benim ojelerimi mi aldın? Göster bakayım elini. Aa, ne yapmışsın Zeynep?
Elinin üstüne bile sürmüş, yüzüne bile sürmüş.
Seni gidi seni.
Niye böyle? Kaçma, kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya, seni yakalayacağım. Kaçma gel buraya. Dondum. Ay, dondum. Şu tarafa kaç. Dondum. Dondum. Dondum.
Senin gibi Zeynep. Niye benim ojemi aldın?
Bir yakalasam var ya seni. <laughs> Seni yakalarsam çok kötü yaparım ama. Şuraya saklanayım da gelince onu kıstırayım. Ha ha ha. Zeynep.
Gel buraya.
Dedem buradaydım.
Şimdi seni yakalayacağım.
Seni bir şartla affederim. Dediğimi yapacaksın. Tamam mı? Kaydıraktan 10 kere kayacaksın. Çabuk. Sayıyorum. 1,
1,
2,
2,
3,
3. Hadi hadi çabuk.
4. <laughs> Çabuk. 5,
5, 6,
6. <laughs>
Ah. <laughs>
Çabuk.
7.
7. Hadi 3 tane kaldı hadi.
Yine iyisin, bu kadar az verdi. 8
8. 2 tane kaldı. 9. Sonuncuyu da. Hadi bir tane daha. Çabuk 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 çabuk.
ve 10.
10. Aferin. Bir daha oje almak yok, tamam mı? Tamam mı?
Bu sefer daha çok kötü cezalar veririm. Sakın bir daha öyle şeyler yapmak yok. Tamam mı? Neyse. Hadi görüşürüz. Bu. <laughs>